Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte yakın zamanda tanıtılan ve dünyayı kasıp kavuran iPhone 7'nin hoşumuza gitmeyen 5 özelliğine bakacağız. Şimdi arkadaşlar eğri oturup doğru konuşalım. Bizce iPhone 7 pek çok insanda bir hayal kırıklığı yarattı. Peki bu hayal kırıkları hangi merkezlerde toplandı? Hemen birinci maddemizle başlıyorum. 1. Dikkat, simsiyah iPhone 7'ler çizilebilir. Bunu biz söylemiyoruz arkadaşlar. Bu durumu Apple'ın kendisi web sitesinde belirtmiş. Yani şöyle düşünün, bir yere gidiyorsunuz, işte 4000 5000 lira para veriyorsunuz, bir ürün alıyorsunuz. Sonra o ürünün sahibi size diyor ki dikkat et yalnız bu çizilir. Öyle dünya yok. Çizilirse çıkarma ya da teknoloji aldı başını yürüdü, ona yönelik bir şeyler yap. Yani haksızsak haksız değil. Hemen ikinci maddemize geçelim. Bu da arkadaşlar hızlı şarj ve kablosuz şarjın olmayışı. Burada ilginç bir durum yaşandı. Hemen onu size söyleyeyim. Apple lansmanında iPhone 7'nin miliamper bilgisini vermedi. Ama şöyle bir şey söyledi. Bu zamana kadar çıkmış en iyi bataryalı iPhone. Şimdi bu ucu açık bir şey arkadaşlar. Nasıl ucu açık? Şöyle düşünün. Bu zamana kadar iPhone kullanan insanların pek çoğu bataryalarından, şarjlarının çabuk bitmesinden şikayette bulunuyorlardı. Şimdi sen de bu zamana kadarki en iyi batarya dediğin için biz doğal olarak seni geçmişteki modellerle karşılaştırıyoruz ve sonuç olarak karşımıza vasat bir sonuçla çıkabiliyorsun. Ayrıca şöyle bir durum var. Kablosuz şarj meselesini önemsiyorsunuzdur, önemsemiyorsunuzdur, bunu bilemeyiz ama Apple'ın rakipleri açısından bu önemli bir şey. Yani Apple sırf rakipleri kablosuz şarjı kullandığı için iPhone 7'sine bizce kablosuz şarjı dahil etmesi gerekiyordu ki bunda hızlı şarjın olmayışı da cabası. Peki şimdi üçüncü maddemizde size çok önemli bir soru soruyorum. Bu koskoca Apple'ın VR gözlüklerden haberi yok mu? iPhone 7 tanıtılırken şaşırdığımız bir diğer durum ise Apple'ın VR kelimesini veya VR ile ilgili herhangi bir teknolojiyi ağzına bile almayış olmasıydı. Arkadaşlar yine bunu Apple'ın rakipleri açısından düşünün. Sonuçta bir telefona 4 milyar 5 milyar gibi bir para vereceksiniz ve diğer modellerle karşılaştırmanız çok normal. Oldu mu yani Apple şimdi? Bizce olmadı arkadaşlar. Bir VR denmesi gerekiyordu ya da o teknolojiden bahsedilmesi gerekiyordu. Dördüncü maddemize geçelim. 3.5 mm'lik jack girişi yerine Lightning girişi geliyor. Bizde bir laf vardır, yiğidi öldür hakkını yeme derler. Yani şunu hemen belirtelim. 3.5 mm'lik jack girişi yerine Lightning girişini kullanmak bizce de devrim niteliğinde bir değişimdir. Yani bu cesur bir adımdır. Bunu tartışmıyoruz. Mesela hemen size bir örnek vereyim. Arabada gidiyorsunuz, AUX bağlantısıyla işte radyonuza bağlıyorsunuz, müzik dinliyorsunuz. Önceden bir yandan da telefonunuzu şarj edebiliyordunuz. Fakat iPhone 7'de bunu yapamayacaksınız çünkü şarj edeceğiniz yerde 3.5 mm'lik bir dönüştürücü takılı olacak. Ayrıca bunu çoğaltabiliriz. Atıyorum evinizde film izliyorsunuz. İşte filmin çıkışını gittiğiniz bir ses sistemine verdiniz. Yine şarj edemeyeceksiniz. Muhtemelen filmi sonuna kadar da izleyemeyeceksiniz zaten. Kulaklık demişken Apple bu lansmanda AirPods adını taktığı yeni wireless kulaklıklarını da tanıttı. Onda da şöyle bir durum var. Kutu içeriğinden bu kulaklık çıkmıyor. Önce bu noktada bir anlaşalım. Kutudan bildiğiniz normal kablolu bir kulaklık çıkacak. Peki şunu hiç hesaba kattınız mı? Mesela size hemen bir canlandırma yapıyorum. Aa, benim kulaklığın diğerini gördün mü? Yani bu kulaklığın bir tanesi çok sık kaybolur. Acaba bunda ne yapacağız? Bunu da bilemiyoruz. Geldik 5. ve bence en can alıcı yana, tasarımda herhangi bir değişiklik yok.
Tamam, şeyi kabul ediyoruz, işte üst modellerinde çift kamera olacak, ona göre bir yerleştirme yapılmış falan filan. Bunlar yine insanı bir nebze heyecanlandırıyor. Fakat tasarımın bir önceki iPhone'la neredeyse birebir olması da bir yandan üzüyor. Ama şunu da belirtelim, OIS denilen özellik gayet güzel bir şey kameralar açısından. Fakat telefonun arka kısmında bulunan kamera çıkıntısı oldukça büyük. Yani şöyle düşünün, telefonu masaya koyduğunuz zaman telefon sabit duramayacak kadar büyük bir çıkıntı söz konusu. Yani tabiri caizse kamburlu telefon diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da sizlere bir soru hazırladık. Bugün telefon almaya çıkacak olsanız iPhone 7'yi mi tercih ederdiniz yoksa iPhone 6s'i mi? Kararı size bırakıyoruz. Ankete ve yorumlara cevaplarınızı merakla bekliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonlarına basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hemen yan tarafımda dönmekte olan videoya tıklayarak Note 7 sağlamlık testimizi izleyebilirsiniz. Bu arada burada bir parantez açayım. iPhone 7'ye de yapacağız tabii ki de. Ayrıca şurada da abone ol butonu var. Oraya da tıklarsanız kanalımıza abone olursunuz. Bakalım iPhone 7 ne kadar sağlam.